Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün PKXD'de bildiğiniz gibi okullar açılacak arkadaşlar. 1-2 hafta kaldı. Biz de onun için PKXD'de markete gideceğiz arkadaşlar. Şimdi gidelim.
Evet.
Arkadaşlar bu arada yeni kombinlerimiz nasıl? Nisa ile ikimiz bulduk. Benimki şortlu. Bir de üstünde yeni gelen K-pop paketlerinden var. Nisa'nınki de arkadaşlar. Bu arada Nisa'daki yüzü ben bulamıyorum. Hiçbir yerde göremedim. Ama bir kuaföre bakacağım. Bu arada burada marketimiz arkadaşlar gördüğünüz üzere turuncu, mavi, sarı.
Hadi girelim hadi.
Hadi girelim. Şimdi neler alacağız önce okul için? Bak önce bak çok şey isteme lütfen.
İlk önce meyve suyu falan alacağız.
Lütfen. Olur mu?
Tamam.
Şimdi buradan sepet aldık. Bana ilk yardım çantası verdiler.
Bak benimki nasıl? <laughs> Benimki nasıl?
Sana suluklu çanta verdiler. Şimdi şuradan yumurta alalım bence önce.
Okul çantası olarak kullanacağım.
Değil mi?
Yumurtayı ne yapacağız? Ekmeğimizin arasına mı koy?
Yok, yumurta kırıyoruz ya kek, pasta, poğaça için.
Evet tamam, ben de alacağım.
Birkaç tane alak arkadaşlar.
Ben de aldım.
Bu arada okul forması bedende giyilecek falan şey. Dondurma alayım mı? Dondurma aldım iki. Aa, süt çok lazım olur bize okulda.
Aa, ben sevmem, meyve suyu istiyorum.
Hayır, süt var.
Hayır.
Süt daha sağlıklı.
Hayır.
Hayır sus. Koyarım ben sana. İçmek zorunda kalır. Bir de donut alayım mı? Çok güzel olur.
Aa.
Beslenmeye koyarız. Bundan da 3-4 tane mi alsam?
Meyve suyu da al.
2 tane limonata suyu alayım.
Bak işte limonata var.
2 tane donut ya da 3. Kaç tane alsam? 3 tane aldım.
4 tane al.
3 tane aldım.
Aa, dur sen 2 tane yiyeceğim. Ben bir tane mi yiyeceğim?
Evet. Şimdi limonata suyu alalım arkadaşlar. Bir sürü limonata suyunu ben Nisa çok sever. Niye içtin?
İyi işte.
Üf, onun parasını ödeyeceğiz. Kabını atma da onun parasını ödeyeceğiz.
Ama
Şurada ne varmış?
bize var.
Pizza.
Çok güzel.
Alalım mı? Tamam alalım.
Ben 4 tane aldım.
Pizza. Ama hocaların kızmaz mı pizzaya?
Çok güzelmiş pizzam çıktı.
Şimdi birkaç tane daha limonata alıyorum. Bu arada Nisa sen ne yapıyorsun?
Pizza yedim, bir şey yok.
Bak yiyip durma.
Ama çok güzeldi.
Onun çöpünü çantana koy da sepete koy da şey yaparız. Onun da parasını öderiz. Şimdi kıyafet yerine geldik arkadaşlar.
Aha.
Gel buraya.
Sen neredesin ya?
Kitap defter var burada bu arada. Şimdi şuradan birkaç kıyafet tam alacağız.
Aa, şu bilgisayardan istiyorum, bilgisayardan istiyorum.
Şuradan birkaç tane kıyafet beğendim. Şuradan da kitap alayım. Bu kitap çok güzelmiş.
Aman kitabı ne yapacaktık ya?
Sen nereye gittin? Kıyafet mi almaya gittin? Şu defteri alıyorum.
Evet. Al.
Sana da alacağım ha. Kalem aldım.
Bir tane bana havuçlu al, havuçlu.
Tamam bir tane kalem aldım.
Not defteri de al. Nasıl almışım bu arada?
Tamam aldım. Aldım. Çok güzel olmuş. Onun altı üstü falan yok mu?
Altını da giyeyim dur.
Tamam altını da giy gel.
Şimdi arkadaşlar şurada tebeşir var. Tebeşir ihtiyacına yarar mı?
Benim yeter.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben de şunlardan alacağım. Şu çok güzelmiş gerçekten. Bunu aldım çalışma masama. Bir de çalışma masası alayım değil mi? Bunu aldım, evime teslim ederler.
Evet.
Sonra şunu alacağım. Çok güzelmiş bilgisayar masası.
Ben kullanayım. Bak nasıl aldım.
Çok güzel olmuş. Bedenle giyersin değil mi?
Evet, ben zaten bir tane için alıyorum.
Tamam.
Ben bir tane daha alayım.
Tamam, sonra da mont alırız. Bir de forma alacağız.
Hı.
Şimdi Nisa'yı bekliyorum arkadaşlar. Nisa çıksın, ben deneyeceğim. Kabindeyiz bu arada.
Serbest gidelim, bir şey olmaz.
Hayır, hocalar kızıyor. Şimdi ben de giydim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Nasıl? Bedenle giymek için.
Oo, çok güzel olmuş. Ama bu beden zaten koşuyorsun, terliyorsun. Niye uzun kollu giyiyorsun?
Havalar soğuyor çünkü.
Yani sen bilirsin.
Tamam, bunu alıyorum. Sen de o sarıyı al.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi mont deneyelim.
Tamam.
Tamam mı?
Olur.
Mont.
Ben
Bu arada ben montu mor istiyorum. Sen ne renk? Sen de mor al.
tamam. Ben bir tane buldum. Ben mavi istiyorum.
Ben üstümü tam mavi alır sana.
Ben mavi istiyorum.
Ben üstümü değiştirdim. Hadi gel.
Geliyorum.
Tamam.
Şunu aldım, giyeceğim bir
Ben mont aldım, şimdi geldim. Sen montunu giy hadi, bekliyorum.
dakika.
Hadi.
Bir dakika. Diyorum.
Arkadaşlar 10 saat bekleyeceğiz.
Sonmuş.
A few moments later.
Ve arkadaşlar hala bekliyorum. Ne zaman çıkacaksın? Şimdi baskın yapacağım.
Tam gittim.
He hele şükür.
Nasıl almış?
Bu ama güzel değil ki bu mont. Nereye gittin? Gel buraya.
Bir tane daha buldum.
Diğer montu mu aldın?
Ha, bir tane daha.
O diğer aldığın montu dene. Bu güzel değil ya.
Tamam. Neden?
Hiç beğenmedim.
Halk oyunu gibi.
Bekle, ben giydim. Bak nasıl.
Oo, güzelmiş.
Çok beğendim. Şöyle şey lekesi oluyor ya. Ne deniyor buna?
Ha, tamam, hadi ben üstümü değiştireyim.
Tamam, sen de mor al.
İki tane aldım ben. Hangisini alsam?
Hangi renk aldın? Hangi renk aldın?
Tamam, bir tane boyunu biliyorum, bir tane de şeyle. Düz.
Bence şey al. Benimkinden al. Çok güzel oluyor. Aa, aynı.
Bak.
Rengini beğendim bu arada. Çok güzel. Şimdi üstümüzü değiştirelim. Niye geldin sen? Şimdi arkadaşlar ben bir tane daha kıyafet aldım. Bu keskin okul forması. Şimdi giydim arkadaşlar okul formamı. Nisa'nınki de böyle arkadaşlar. Şimdi çıkıyorum. Nisa sen de bunu deneyeceksin bu arada. Nasıl oldu? O şey bedeni falan olmuş mu?
Oo. Bakayım. Güzel.
Tamam, şimdi sen dene.
Hadi bak, dur.
Bir dakika.
Dakika.
Sen dene hadi, bekliyorum, şuraya oturayım.
Bekle, tamam mı beni? Tamam, geliyorum.
Sana da yakışır bence. Bana yakışır.
Hazır mısınız?
Hadi gel hadi.
Tamam, bir dakika ve geliyorum.
Bakayım. Aa, çok yakışmış sana da.
Bak ayakkabılarıma, pembe seninki sarı.
Seninki aa. Şimdi arkadaşlar aldık bu üç denediğim şeyi, mont falan. Merhaba, şunları alabilir misiniz?
Tabii ki geçiyorum hemen.
Nisa yine neredesin hadi. Parayı ödeyeceğiz.
Geliyorum gel.
Abla, bu talak mı bak?
Hayır, alamayız. Ne kadar o?
Ya. Abla.
Oha, 1000 lira, 999 lira, alamayız.
90 kuruş.
Hayır, şimdi bak abla geçiyor kasadan.
Hayır abla ben bunu da alıyorum, tamam mı?
Onların fiyatını alacağız. Hayır, almıyorsun.
Pardon, pardon, bir bakar mısınız?
Almıyorsun dedim. Almıyorsun.
Ben
Almıyorsun. Hanımefendi bunu geçmeyin lütfen. Evet hanımefendi, ne kadar?
5666 lira.
Ay şimdi battık Nisa. Alın hanımefendi, alın.
Şemsiye de alalım.
Şuradan çekersiniz karttan.
Temassız mı?
Evet, temassız. Hadi Nisa poşetleri al gidelim.
Tamam, ben aldım.
Battın Nisa bugün. Evet. Ne düşünüyorsun? Senin o eşyaların yüzünden.
Çekeyim. Hiç sen de aldın.
O şey. Tamam.
Donald aldın, bir sürü şey aldın. Süt almasaydın.
Ne yapayım? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz.